Şimdi kareköklü sayılarda konularımıza devam ediyoruz. Kareköklü sayılardaki bir sonraki konumuz kareköklü sayılarda toplama. Şimdi toplama yaparken normal toplama yapmayacağız. Bir kuralımız var. Kök içi ile ilgili bir kuralımız var. Toplama yaparken diyoruz ki kök içleri aynı olmalı. Kök içleri aynıysa peki neyi toplayacağız? Katsayıları toplayacağız. Şuradaki katsayıları toplayacağız. Ortak kök yazılır. Evet, kuralımız bu. Şimdi bu kurala göre aşağıdaki örneği inceleyelim. Diğer örnekleri yapalım. Kural ne diyordu? Kök içleri aynı olmalı. Önce her zaman kök içlerini kontrol ediyoruz direkt. Kök içinde baktık 5 var, 5 var. O zaman toplamaya müsait. Şimdi kök içleri aynı ise toplayabiliriz. Neleri toplayacaktık? Katsayıları. Şimdi bunun katsayısı 3, bunun katsayısı 4. O zaman ne diyoruz? 3 ile 4'ü topluyoruz. Ortak kök yazıyoruz. Yani kök 5 yazıyoruz. 5 artı 5 yazmıyoruz. O zaman 3 ile 4'ü topladık. 7. Ortak kökümüz ne? 5. 5 kök 7 kök 5 olmuş oldu cevabımız. Evet, diğer sorumuza bakalım. Şimdi burada yine orta köklerin içine bakıyorum, aynı. Şimdi burada bir şey yok. Burada ne var? Gizli bir kökümüz var. Yani bir tane ne diye? Kök 7. 3 tane kök 7. Böyle düşünebiliriz. Bir tane kök 7, 3 tane kök 7 ne yapar? 1 ile 3'ü topladık. 4 tane kök 7 olmuş olur. Evet, sorularımızı hızlıca devam edelim. Baktığımızda köklerin içi aynı. O zaman ne yapacağız? 7 ile 3 ile 4'ü toplayacağız. 7. Ortak kökümüz 6 olmuş olur. Yine baktığımızda bakın hepsine bakıyoruz. Kökleri aynı. Kök 5, kök 5, kök 5. Burada tabi bir tane kök 5 olduğu için gizli bir kök neyimiz? Katsayımız var. O zaman bunları toplayacağız. Nedir? 3, 2 daha 5, 1 daha ne yapar? 6 kök 5. Ortak kökü yazıyoruz. Yani 5'leri tutup 15 yazmıyoruz. Şimdi aynı şeyi burada baktığımızda bakın kök 2, kök 2, kök 2. O zaman 5, 4 daha 9, 6 daha ne yapar? 15 kök 2 olmuş olur cevabımız. Evet, geldik kareköklü sayılarda. Şimdi kareköklü sayılarda toplama yaparken ne demiştik? Köklerin içi aynı olmalı. Ama aynı olmazsa ne yapacağız? Aynı yapmak zorundayız. Yoksa toplama yapamayız. Yoksa toplama yapamayız. Onun için aynı yapmak zorundayız. Şimdi örneklerimizi inceleyelim.
Evet, ilk örneğimizde bakıyoruz kök 5 var. Burada da kök 5 var. Bakın bu kök 5 değil ama bu kök dışına çıkıyor. Ne çıkar? 5 diye çıkıyor. Çıktığında düzenlersek ne olacak? Bakın yeni hali. Buna karışmadık. Buna da karışmadık. Bu 5 diye çıktı. Bu 6. Şimdi kökün içindeki sayılar kökleri aynı oldu. O zaman bunları artık katsayılarını toplayabiliriz. 2 ile 4'ü topladık. Ne etti? 6. 5 ile 6'yı topladık. 11. Şu şekilde yazılır. Bunun ötesi yok. Yani tutup bununla bunu toplayamazsınız artık. Evet, bunda da aynı şeye bakalım. Bakıyoruz kök 2, kök 2. O zaman bununla bunu toplayabiliriz. Şimdi bu kök 16 nedir? 4'tür. O zaman bununla bunu toplayabiliriz. Çünkü bunlar tam sayı. Bunlar da köklü sayıdır. Şimdi 3 ile 9, 6'yı topladığımızda ne olur? 9 kök 2. 4 ile 5'i topladığımızda 9 olur. 9 kök 2 artı 9 olmuş olur cevabımız. Evet, devam edelim. Şimdi bu soruda baktığımızda kök 3 var, kök 3 var, kök 7 var, kök 7 var. Şimdi iki tane ayrı kök içimiz var. O zaman ayrı ayrı toplayacağız. Yapacak bir şey yok. Yani kök 3'leri kök 3 ile toplayacağız. Şimdi bunun önünde 1 var her zaman dediğim gibi. Kök 3, kök 2, iki tane kök 3 ne yapar? 3 kök 3 yapar. Şimdi kök 7'leri ayrı toplayacağız. Bir kök 4, bir de 4 kök 7, bir de 5 kök 7 ne yapar? 5, 4 daha 9 yapar. Artı 9 kök 7. Bundan ötesi yok. Yani bundan sonrasını devam ettiremeyiz. Niye? Çünkü kök içleri farklıdır. Burada bırakıyoruz toplamayı. Şimdi bu soruya baktığımızda yine bakın kök 5 var, kök 5 var. Bir de burada ne var? Kök 9. Ama bu kök dışına çıkıyor. Ne diye çıkıyor? 3. Şimdi kök 5 ile kök 5'i önce toplayabilir. Çünkü kök içleri aynı. Yani 2 ile 3'ü topladık. Ne etti? 5 kök 5. Sonra 3 ile 3'ü topladık. Ne yapar? 6. Kök 5 kök 5 artı 6 olmuş olur cevabımız. Şimdi yine toplamada diğer bir kuralımız, yine toplamada ne diyordu? Köklerin içine aynı olma. Kuralımız aynı. Bizi köklerin içi aynı vermeyebilirler. O zaman neyden yararlanacağız? Eğer mümkünse a kök b şeklinde yazıp kök içlerinin aynı olmasını sağlayacağız. Şimdi bu soruya baktığımızda hiçbirinin kökü aynı değil. Bakın farklı. Ama bakın burada kök 3 var. Bu bize bir ipucu verebilir. Bunlar da kök 3 olabiliyor mu diye hemen düşünmemiz lazım. Şimdi 75'i düşünüyoruz. 75 3 çarpı 25'tir. Bakın 25 çıktı. Nedir? Tam karedir. Kök dışına çıkar. Artık 48 3 çarpı 16'dır. Bakın 16 nedir? Tam karedir. Artı kök 3. Şimdi bakın bunlar a kök b şeklinde yazarsak yeni hallerini yazalım buraya. Bu ne olur? 5 kök 3 olur.
Artı bu ne olur? 4 kök 3. Bu da zaten kök 3. Şimdi bakın köklerin içi hepsininki aynı oldu. O zaman artık katsayılarını toplayabiliriz. 5, 4 daha 9. Bir de 1 var burada, ne eder? 10. 10 kök 3 olmuş olur cevabımız. Evet, az önce ne yaptık? Kök içlerini aynı yapmaya çalıştık. Neyi kullandık? A kök B şeklinde yazarak kök içleri aynı oluyor mu diye kontrol ettik. Şimdi buna baktığımızda ilk bakışta 2'ye bölsek sağlıyor diye görünüyor. O zaman 2'ye bölelim. Yani 2 çarpı bir şey yapalım hepsini. O zaman 8'i düşünüyorum. 8 2 çarpı 4'tür. Artı 18 nedir? 2 çarpı 18, 2 çarpı 9'dur. Oluyor mu? Baktığımızda bakın buralar tam kare. Zaten amacımız tam kare elde edip kök dışına çıkarmaktı. A kök B şeklinde yazmak için bu gerekiyordu. Şimdi bu kök dışına ne çıkar? 2 kök 2. Artı bu kök dışına ne çıkar? 3 kök 2. Bakın köklerin içi aynı oldu. Hepsi kök 2 kök 2. O zaman katsayılarını toplayabiliriz. 2 ile 3'ü topladık. 5. Ortak kökümüz 2. 5 kök 2 olmuş olur. Şimdi aynı şekilde burada da devam edelim. Şimdi 48, 75. İçlerinden hangisi aynı olacak şekilde mi? Şimdi 3'e böldüğümüzde ikisini de aynı olduğunu göreceğiz. O zaman 3 kök 48 yerine bakın 3 çarpı 16 yazıyorum. Artı 2 bu burada olduğu için yazıyorum. Açıyorum, 75 nedir? 3 çarpı 25 şeklinde yazabilirim. Şimdi baktığımızda bakın kök içleri 3, 3 bunlar çıkmıyor ama bunlar çıkıyor. Nedir? 5 ile 16 çıkıyor. O zaman bunları dışarıya çıkaracağız. 3'ler kalacak. O zaman ne olmuş olur? Kök içleri aynı olmuş olur. Şimdi çıkardığımızda bakın burada 3 var. Eskiden var. Onu yazıyorum. 4 kök dışına 4 diye çıkar. Onu da çıkarttım. 3, 4 diye. 16 pardon. Kökün içinde ne kaldı? 3. Aradaki işaret artı. Geldik buna. 2 var eskiden. 25 kök dışına 5 diye çıkar. Kökün içinde ne kaldı? 3 kaldı. Şimdi buraları biraz düzenlersek çarpım halinde bunlar ne yapar? 3 kere 4 12 kök 3 artı 2 kere 5 ne yapar? 10 kök 3. Bakın köklerin içi aynı. O zaman katsayılarını toplarız. 12 10 daha ne yapar? 22 kök 3 olmuş olur. Evet, devam edelim. Diğer bir sorumuz. Bakın kök 2 var. Demek ki hepsi kök 2'ye eşitlenir diye düşünüyorum. O zaman yapalım. Şimdi 50 nedir? 2 çarpı 25. Bakın 2 geldi. Artı 30, 72 nedir? 2 çarpı 36 artı kök 2. Bunları düzenlersek bu kök dışına 5 kök 2 artı bakın burada 36 tam karedir. 6 kök 2 diye çıkar. Artı bu da kök 2'miz. Hepsi kök 2. Bakın kök 2, kök 2, kök 2. O zaman bunların katsayılarını toplayabilirim. 5, 6 daha 11. Burada bir de burada var. Ne yaptı? 12 kök 2 olmuş olur.
Evet, devam edelim sorularımıza. Aynı şekilde bunları yapacağız. Şimdi düzenlediğimizde bakın bu 12 nedir? 2 olmaz 3. Yani 3 kök içerisinde 3 çarpı 4 şeklinde yazabilirim. Buna geldik. Artı 2 3 çarpı 25 şeklinde yazabilirim. Artı 48 neydi? 3 çarpı 16 şeklinde yazılabilir. Düzenlersek bakın bu kök dışına 2 diye çıkar. 3 vardı zaten, 2'yi getirdik. Bir de kök 3 kaldı. Artı bunun da aynı şekilde 2 var. Bu 25 5 diye çıktı. 3 de içeride kaldı. Buna geldiğimizde 16 4 diye çıktı. 3 içeride kaldı. Bunları çarparsak 6 kök 3. Bunları çarparsak 10 kök 3 artı 4 kök 3. Hepsinin kök içi aynı. O zaman katsayılarını ne yapabiliriz? Toplayabiliriz. 6, 10 daha 16, 4 daha ne yapar? 20 kök 3 olmuş olur cevabımız. Evet, devam edelim diğer bir sorumuza. Bakıyoruz, hepsinin kök içi aynı olabilir mi? Bakın bu 3'e bölünmüyor. Bu da 2'ye, bunlar 2'ye bölünüyor. Bunlar 3'e bölünüyor. O zaman iki grup olabilir. Yani bu 2 kök 2 olacak. Bu ikisi. Bunlar da kök 3'lü bir şey olacak. Şimdi düzenlersek 32 nedir? 2 çarpı 30, 2 çarpı 16'dır. Artı 3 çarpı 8 nedir? 2 çarpı 4'tür. Artı 27 nedir? 3 çarpı 9'dur. Artı bu da aynı şekilde 4 kök 3 sade hali. Şimdi bakın bunlar kök dışına çıkabiliyor. Bu kök dışına ne çıkar? 4 kök 2 diye. Artı bu da 2. 3 de önünde var. Çarptığımızda 6 kök 2. Artı bu ne diye çıkar? 3 kök 3. Bu zaten 4 kök 3. Bakın kök 2'ler var. Bir de kök 3'ler var. Yani bunları ayrı toplayacağız. Bunları ayrı toplayacağız. Bunları ayrı topladığımızda ne olur? 4, 6 daha 10 kök 2 artı bunları ayrı topladığımızda 7 kök 3. 3 ile 4'ü topladığımızda 7 yapıyor. 10 kök 2 artı 7 kök 3.